Evet çocuklar, hepinize tekrardan merhaba. Ben Beyannur öğretmen. Bugün de sizlerle birlikte basit ama çok tatlı bir kurbağa yapacağız. Origami çalışması yapacağız. Origami neydi çocuklar? Kağıt katlama sanatı. Kağıdımızı katlayarak sizinle birlikte güzel bir tatlı bir kurbağa yapacağız. Hadi hemen yapıma başlayalım. Evet çocuklar, öncelikle bu etkinliğimiz için gerekli malzemeler: bir tane yeşil bir kartonu ben A4 boyutunda kestim. Bir tane beyaz kağıttan dil yaptım ve kırmızıya boyadım. İki tane de göz kestim. İçlerine de siyaha boyadım. Evet, şimdi ben bu dikdörtgen kağıdımı şöyle bir köşesinden tam sıfır olacak şekilde katlayarak buradan bir kare oluşturacağım. Bunu da buradan kapattım, çizgisini oluşturdum ve burayı fazla kalan kısmı kesiyorum. Hemen. Bu kısım da bize lazım. O yüzden bunu kenarıya koyuyorum. Ve şimdi bu kare kağıdımı ortadan ikiye, sonra bir daha katlayarak bu çizgileri oluşturuyorum ve açıyorum. Çizgilerim oluştu. Burada 4 tane kare oluştu. Şimdi bu karelerin hepsini böyle içeriye doğru katlıyorum bir defa. Sonra arkasını çeviriyorum. Ve arkasını çevirdim. Buradan da içeriye doğru, ortadaki çizgiye doğru iki tarafından katlıyorum. İki üçgenimi de buraya katladıktan sonra arkasını çeviriyoruz kağıdın. İki yandan tam ortaya doğru katlıyorum. Ve burada kalan kafayı da aşağı doğru indiriyorum. Bu kafayı da indirdikten sonra arkasını çeviriyorum. Ve arkadaki kulaklarımızı yapacağız. Bunun için arkada kalan küçük üçgenlerimizi yukarıya doğru bu şekilde katlıyorum. Şimdi kurbağamız hazır. Şimdi bunu kenara alıyorum ve en başta ayırdığımız dikdörtgen parçayı alıyorum. Bunu katlıyorum. Bu şekilde. Ve böyle bir çubuk elde etmiş olduk. Şimdi kurbağamın gözlerini ve dilini yapıştırıyorum.
Biraz yapıştırıcı sürüyorum. Ve A4 kağıdından yaptığım gözlerimi buraya yapıştırıyorum. Dilimizi de biraz yapıştırıcı sürerek şu ağzı açarak buraya yapıştırıyorum. Şimdi son kısma geldik. Kurbağamız tamam. Şimdi kurbağamızın ağzını böyle açıyoruz. Ve buradan içeriye çubuğumuzu sokuyoruz. Ve ağzını çubukla birlikte kaplıyoruz. Çubuğumuzu da kurbağanın içine saklıyoruz. Ve kurbağamız hazır. Ve kurbağamız bitti. Şimdi bu altındaki çubuktan aşağı yukarıya çekerek kurbağamızın ağzını hareket ettirebiliriz. Siz de bu kurbağayı evde deneyip bana videolarınızı atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.
Evet çocuklar, siz de bu origami çalışmasını evde anne ve babalarınızla birlikte yapıp bize videolarınızı ve fotoğraflarınızı atın. Ben bunları da paylaşacağım. Yarın ve bundan sonra inşallah her gün video atacağım böyle size güzel etkinlikler, deneyler, evde yapılabilecek basit ama eğlenceli oyunlar paylaşacağım. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.